Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlerle birlikte Saly Caravan'ın üretmiş olduğu alkovenli Cosmic 5 modelini inceleyeceğiz. Arkamda görmüş olduğunuz motokaravanın öndeki motorlu araç kısmı IVECO Daily üzerine yapılmıştır. Arka kabin ise 5 metrelik alkovenli karavan kabinidir. Kabinin hemen sol tarafındayız, sol duvardayız. Burada arkamda görmüş olduğunuz kısımda yine tasarıma bağlı olarak alkoven, zaten üst kattaki camımız alkoven camı, ufak cam. Hemen burada büyük boy bir camımız var çünkü içeride oturma grubumuz var burada. Yine banyo kısmımız sol duvarda olduğu için orada da bir banyo camı görüyorsunuz ufak. Hemen yine bizim tasarımlarımızda koyduğumuz ekipmanlara bağlı olarak belli alanlara bagaj alanları, bagaj kapakları açıyoruz. Bu kısımda da bizim standart olarak motokaravanlara koymuş olduğumuz güneş panel sisteminin daha detaylısı, daha büyük modellisi diyelim kullanıldığı için ben size buradan göstereyim. Normalde 2 tane akü koyuyorken burada 4 tane akü konulmuştur. İçeride yine invertör ve şarj aletini görüyorsunuz. Bu alandan akülere ve işte güneş paneliyle alakalı ne gerekiyorsa hepsine buna erişebiliyorsunuz, ulaşabiliyorsunuz. Standarttan farklı olarak bu modelde yine Truma'nın kombi dediğimiz sıcak suyu aynı zamanda kalorifer olarak kullandığımız, hem sıcak su hem kalorifer daha doğrusu kullandığımız bir model var. Onun da dış ünitesi, egzoz çıkışı burada yer alıyor. Büyük boy buzdolabı kullanılmıştır. Birazdan içine gireceğiz ve birlikte inceleyeceğiz. Onun da havalandırması burada.
Bu kısımda ise dışarıdan şebeke suyu, yani bizim temiz su depomuza aldığımız su girişi burada. Yine anahtarla açıp kapatıyorsunuz. Hemen yanında ise bizim dış duş dediğimiz, dışarıda istediğiniz zaman duş alabileceğiniz bir aparat, bir kısım yer alıyor. Yine bagajımız bizim Saly Karavan olarak her modelde uygulamaya çalıştığımız büyük bir alan var. Bagaj alanı yine hem sağ cepheden hem sol cepheden erişebiliyorsunuz. Bu kısımda da yine gördüğünüz gibi bagaj olarak kullanabileceğiniz geniş bir yatak altı alanımız var. Bunu hemen kapatıyorum. Yine buna kilitle erişebiliyorsunuz. Hemen bu duvarda sizlere özellikle göstermek istediğim bu modelde dışarıda güvenlik, hem dış hem içeride güvenlik ekipmanları sağlanmıştır. Kameralardan bir tanesi hemen burada benim yukarıda görebiliyorsunuz. Hemen arkada bir tane kameramız daha var. Yine arka cephede, dikmede büyük boy camımız mevcuttur. Yine yukarıya doğru açılan bir cam sistemi. Üst katta az önce bahsettiğim güneş panel sistemi var. Ya da işte temizliğini gerçekleştirebilmeniz için tavanın. Bu açılır kapanır. Şöyle göstereyim. Yine basamağımız, merdivenimiz var daha doğrusu. Bunu gerektiğinde kapatıp bu şekilde koyabiliyorsunuz. Şimdi ise karavanımızın sağ duvarındayız. Yine az önce gösterdim. Sol duvarda da daha doğrusu büyük bir bagaj alanı kapağımız var. Burada da buradan erişim yaptığınız kısım ise tüp alanımız var. Kemerli bir tüp bağlama alanı var. Hemen burada gaz kaçağına karşı koymuş olduğumuz bir dedektör mevcuttur. Yine şuradan göstereyim. Kapaklı bir 220 volt çıkışımız. Gerektiğinde USB alabilen çıkışımız mevcuttur. 12 volt. Ve aç kapa yine ihtiyacınız, yani gece ihtiyacınız olacak, karanlıkta ihtiyacınız olabilecek bir led anahtar mevcuttur. Burada yine ayaklarınızın kolu, yani arkadaki ayak sabitlemenizin kolu, tentenizin kolu ve aparatları için sabitleme alanını görüyorsunuz. Yine şunu kilitleyelim şöyle. Evet. Hemen yukarıda sol duvarda da arkada da yer alan üçüncü güvenlik kameramızı görüyorsunuz. Hemen üstte yine Thule Omnistor marka bir tentemiz mevcut. Yine camımız tasarıma göre birazdan yine içeriye de göreceğiz, bakacağız ama burada orta boy bir camımız var. Burada da mutfakta kullandığımız ince uzun boy bir yine camımız mevcut. Standartta koymuş olduğumuz kilide ek olarak bir kilit daha koyduk bu karavanımıza. Hemen üstünde, kapının üstünde özel bir aydınlatmamız var. Yine 12 volt. Burada da 220 çıkışı alabileceğiniz, girişi alabileceğiniz bir kısmı var. Ve basamağımız, açıp kapatabildiğimiz bir basamak mevcut.
Kapımızın üzerinde yine özel çöp kutusu ya da ayakkabılık olarak kullanabileceğiniz ya da işte raflarımız, kalıplı bir kapımız mevcuttur. Hemen her üründe koyduğumuz gibi bu üründe de sinekliğimiz var kapımızda. Dilerseniz şimdi de karavanımızın dışını inceledik, gördük. Biraz da içeriden bahsedelim, içeriği gezelim. Kapıda dediğim gibi yine ayakkabılık olarak kullanabileceğiniz ya da çöp kutusu olarak kullanabileceğiniz bir kalıplı kapımız var ama aynı zamanda biz ayakkabılığı Saly Karavan olarak her modelimizde buraya içeriye de yerleştirmeye çalışıyoruz. Ayakkabılık olarak bu alanı tamamen değerlendirebilirsiniz. Bazı modellerde direkt kapıdan girdiğinizde sol tarafta, bu modelde ise kapıdan girdiğinizde sağ taraftadır. İçeriye doğru girdiğimiz zaman sizi bir oturma grubu karşılıyor. Bu oturma grubu geniş bir L oturma grubu. Dilediğinde çift kişilik yatağa da dönüşebilecek bir oturma grubu. Bu masa kendi boyunun işte yarısına kadar iniyor. Bu alanlara oturuyor ve siz burada bir, bir buçuk ya da iki kişiye kadar, bir yetişkin iki çocuğa kadar yatak alanı sağlayabiliyorsunuz. Hemen üst tarafta alkovenli bir motokaravan kabini olduğu için bu üst kısma 130 santime 80 santim yüksekliğinde ve 2,21 uzunluğunda bir yatak alanımız var. Orayı yine perdeyle kapatabiliyorsunuz. Bu artık biliyorsunuzdur. Aynı zamanda hem merdiven hem de korumalık. Merdivende de özel petlerimiz var. Ayaklarınız işte acımasın diye. Hemen içeride dışarıda görmüş olduğunuz güvenlik kamerasına ek olarak içeride de bir güvenlik kameramız var. Onun haricinde tavanda 40'a 40 stor ve sineklikli ithal bir havalandırmamız var. Şeffaf kapaklı. Üst dolaplarımız şöyle açalım. Bu şekilde görebilirsiniz. Ortak alanda bir aydınlatmamız var. 220 ile çalışıyor. Bu kısımlar yine 220 volt şebeke elektriğiyle çalışıyor. Aynı zamanda bu karavan içerisinde gizli led kullanımı yapılmıştır. Bu gizli ledler de hemen bu alanda ya da işte alt kısımlarda görebilirsiniz. Şu an buzdolabının altı, mutfağın altında gizli led kullanımı var. Yine 12 volt, 220 volt çıkışlarımız, on off, bunlar 220 ve işte prizler, anahtarlarımız. Yine dolabımız kapının hemen yanında. Burada tabii elektrikle alakalı sigortalarımız var. İşte panelle alakalı sigortalar var. Bu kısımda Saly Karavan'a ait olan paneli görebilirsiniz. Tüm içerideki ve dışarıdaki aydınlatmadan tutun su, çıkışına ya da işte sıcak su ekipmanına ya da basamak aydınlatmasına kadar birçok ekipmanı buradan kontrol edebiliyorsunuz. Hemen yanında egzoz çıkışını az önce bahsettiğim Truma'nın kombi dediğimiz hem kalorifer olarak kullanabildiğimiz hem de sıcak su olarak değerlendirebildiğimiz bir sistemi var. Onun da kendi paneli burada. Yine anahtarlarımız burada mevcut. Kabinin arkaya doğru geldikçe şimdi biz hemen kapının sol tarafında bir mutfak yerleşimi var. Camı dışarıdan da gördünüz. Bu kısımda store ve sineklikli cam aparatı kullanılmıştır. Bu şekilde açabiliyorsunuz. Yine yuvarlak evyemiz var, çeşmemiz. Burada müşterimizin tercihine göre uygulanan bas aç dediğimiz kilitli mekanizmalı çekmeceler ve dolap kapaklarımız mevcuttur. Böyle görebilirsiniz. Hemen yanımda tüple çalışan, hem ocak görevi gören, üç gözlü ocak görevi gören, hem de fırın olarak kullanabileceğiniz, bu şekilde fırın olarak kullanabileceğiniz bir ocağımız, ocaklı fırınımız var diyelim. Kombinasyon diyelim. Bunun üstü de eğer tezgahta ocağı kullanmıyorsanız üstünü kapatarak camı size ekstra bir tezgah sağlıyor aslında. Gerektiğinde de kullanım sırasında da açıp değerlendirebiliyorsunuz. Hemen fırının altında bir alanımız daha var. Biz her alanı değerlendirmeye çalışıyoruz tabii ki. Boş bulduğumuz her alanı kapak ya da dolap olarak, çekmece olarak değerlendiriyoruz. Yine üst dolaplarımız mevcut. Bu kısımda yine anahtarlar, prizlerimiz çokça kullanmaya çalışıyoruz. Çünkü mutfak alanında ihtiyaçlarımız oluyor. Yine 220 volt aydınlatma. Evet. Raflarımız var zaten biliyorsunuz karavanın her alanında, kapının üstünde dahi rafımız mevcuttur. Sol kısmında 12 volt bir buzdolabı göreceksiniz. Bu buzdolabı hani içini şöyle görebilirsiniz, gayet yeterli. 140 litrelik bir buzdolabı bu. Altta yine normal buzlu buzdolabı var. Üst kısmında ise buzluk, yani ayrı kısmı var. Bunu da bu şekilde görebilirsiniz. Yeterli bir hacme sahip. Üstünde yine boş bulduğumuz alana büyük, geniş bir daha doğrusu depolama alanı kullandık. Yani dolap kullandık.
Yine buzdolabından bazen farklı ölçülerde buzdolabı gelebiliyor. Bu karavandaki ölçüye göre de hemen yan kısmındaki boşluğu da bu şekilde raf olarak, raf yaparak değerlendirdik. Hemen sol kısmında size çok güzel bir banyo göstereceğim. Bu banyo birleşik banyo. Hem lavabomuz, işte hem duşumuz, tuvaletimiz. Tavanda gördüğünüz gibi Saly'nin logosuyla ve işte aydınlatmasıyla özel bir, daha doğrusu özel bir aydınlatma yaptık, sağladık. Hemen tuvalet burada 12 volt dediğimiz kendinden depolu, maceratörlü dediğimiz bir tuvalet sistemi var burada. Yanında zaten görüyorsunuz sifon alanları, işte taharet musluğu ek olarak kullanılabiliyor bunda. Alt kısmımız yine duş teknesi. Bu kısım gördüğünüz gibi dolap alanı tamamen değerlendirdik. Yine bir yuvarlak evyemiz, şu şekilde göstereyim. Bizim hem el yıkadığımız hem de duş çeşmesi başlığı olarak kullandığımız bir musluk. Dolabımız var. Dediğim gibi her alan değerlendiriliyor. Buradaki kısımda ufak da olsa bizim için değerli, kıymetli. Bu şekilde aydınlatmalarımızı açabiliyorsunuz. Yine prizimiz kapaklı priz kullanılıyor ve 12 volt USB çıkışımız var. Belki dikkatinizi çekmiştir ama ben size şuradan göstereyim. Camımızı da zaten gördünüz. Bazı alan, karavanın belli alanlarında bu şekilde çıkışlar mevcut. Bu çıkışlarımızın tamamen Truma ile alakalı, yani bir dağıtım, fan dağıtımı yapılmıştır. Burada işte kalorifer belli alanlarda, burada banyoda da çıkışı var, ortak alana da var, arka, az önce gösterdim, yatak alanına da var. Bu şekilde bir havalandırma, sıcak havalandırmayı sağlayabiliyoruz. En arkadayım şu an, kabinin en arkasındayım. Yine alan değerlendirerek burada büyük bir gardırobunuz var. Bu gardırobu isterseniz bu şekilde büyük tutabilirsiniz. Askı aparatı kullanarak isterseniz böldürebiliriz. 3'te 2'sini gardırop, askı, 3'te 1'ini çekmece şeklinde kullanabilirsiniz. Bunu da size bırakıyoruz aslında. Hemen alt kısmında da yine bir depolama, boş bir alanımız var, dolabımız var. Hemen arkamda da yine dışarıda da gördünüz. Bu kısım 140 santime 2,20 uzunluğunda bir yatağımız mevcut. Üst dolaplarımız yine şöyle açayım size. Bu şekilde büyük genişçe dolaplarımız var. Üst dolaplarımız var. Buradaki köşe alanlar, köşe kısımlar bu şekilde oval olarak değerlendirilmiştir. Orada da yine bir sürü boşluk alanımız var, dolap alanımız var. Raf dönülmüştür tamamen yatağın üstüne.
Gördüğünüz gibi işte yukarıda da aşağıda da gizli ledlerimiz var. Yani aydınlatmaları gizli led olarak yapıyoruz, sağlıyoruz. Yine yatak başımızda işte kitabınızı koyabileceğiniz, derginizi koyabileceğiniz, telefonunuzu koyabileceğiniz bir yatak başı var cepli. Hemen üst kısımda 12 volt prizler, 220 volt prizler ve anahtarlarınız mevcuttur. Hemen arka kısımda büyük bir cam var dedik. Bu camımızı istediğiniz gibi yukarıya doğru açıp ayak ucunuzdakini de göstereyim. Bu şekilde değerlendirebiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. Bu modelimizle alakalı anlatacaklarımız bu kadar. Sorularınız olursa eğer bu videonun altına yorum yapabilir ya da bizimle diğer sosyal medya hesaplarımızdan iletişime geçebilir ya da bizleri direkt arayabilirsiniz. Yeni videolar eklemeye devam edeceğiz. Hatta önümüzdeki hafta arkamda görmüş olduğunuz bu Cosmic 5 modelinin bir boy büyüğü olan 5.30 modelini inceleyeceğiz ve sizlerle paylaşacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.